Biz ürolog olarak organik sebeplerin hepsini dışladık ve hastayı bir pedagoga yönlendiriyoruz.
Hı hı. Evet.
Böyle bir çocuk geldiği zaman neler yapıyorsunuz çocukla ve ebeveynlerle?
Hı hı. Şimdi öncelikle alt ıslatma problemi ne kadar süredir devam ediyor ona bakmak gerekiyor. Çünkü örnek veriyorum, çocuk üç aydır altını ıslattığını düşünelim. O üç ay öncesinde yaşanan önemli bir yaşam olayı var mı? Bu durumu bize açıklayabilen. Buna bakmamız gerekiyor. Örnek veriyorum, taşınma olabilir, anne babanın boşanması olabilir ya da çocuğun yaşadığı başka bir yaşam krizi olabilir.
Ruhsal travmalara bakıyoruz.
Evet, ruhsal bunlar ama hepsi travma değil, travma değil ama yaşadığı krizlere bakıyoruz mutlaka ki.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Onun dışında ebeveyn çocuk ilişkisini ele alıyoruz. Çünkü alt ıslatma problemlerinde şunu görüyoruz. Bazen bu durum çocuğun özerklik ihtiyacından kaynaklanıyor. Çocuk diyor ki bu benim çişim ve ben bunu vermek istemiyorum. Sen istediğin zaman yapma, ben istersem yaparım diyor. İşte burada ebeveyn ve çocuk ilişkisinde ne oluyor? Mesela ebeveyn çok mu müdahaleci? Özellikle anne ya da baba çok müdahaleci olduğu zaman çocuk isyan bayraklarını açıyor ve diyor ki bir dakika benim alanıma giremezsin diyor.
Peki. Hı hı.
Ve o yüzden tuvaletini gündüz tuvalete değil de başka yerlere yapmaya başlayabiliyor.